Selamlar dostlar Vızık hoş geldiniz. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Molly kampta bizimle konuşmak istiyormuş. Gidip bakalım derdi neymiş şu Molly'nin. Bir bakalım evet doğru yere gidiyoruz. Molly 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 Molly. En son hatırlarsanız bir kadın dayanışmasına hey

excuse me miss o'shea what you want i bring a gift the great gift of information so you got some tip off so now i can yeah. risk my neck and make you some money while you lounge around <laughs> you know arthur Better it is, it, it it works on the inside as well as on your sour face if you say so <laughs> but you could go find some other fool to run your errands bill come on over here will you be my other fool you too charles what are you Talking about Arthur's <laughs> of a little stick up. I heard about no, I'm not. What you just said, hey, I'll do it as long as you ride with us. I got a serious medical condition. <laughs> yes, you are a compulsive liar. No need to be like that, Charles. Have I ever lied to you? I hardly know you exactly. <laughs> you boys should do this, it's easy, and I'll only take a small commission for my information. But it's now or never. Then it's never. Oh, God, help me. Fine, I'll do it. <laughs> well, what is it? It's a supply wagon carrying payroll, but very briefly unguarded, apparently. As it passes through a crossroads near here where there's an old ruined church, before it connects with the rest of the wagon train, very easy picking. As long as we get paid or you get shot, I'm happy. You are a sick man, Arthur Morgan. A very sick man indeed. <laughs> Hadi bakalım bir işçi parasını Hadi ödeyen bir at arabası parayla dolu dediğine göre dayımızın At <laughs> home. <laughs> Just give it a rest, you two. Just have a little faith for once, will you? I've been scoping jobs like this since you fellers were knee high to <laughs> a Why, They to a decade, maybe. <laughs> what is you've scoped here exactly? Well, I told you, there's a wagon with a lockbox passes through every week. They switch outriders just north of here, but the front wagon's by itself for a stretch before the last run down in the roads. <laughs>

bu evet şu da ateş etmemem gerekiyordu. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Ben niye böyle bir şey yaptıysam? Checkpoint. Lan onurumuz düştü hemen. Oha. Bir an ödüm koptu. <laughs> Anlarına takılı okey. Hadi gidelim. i work for cornwall kerosene and tar mr leviticus cornwall oh great so you know him <laughs> who doesn't i hear he's rich enough to share the wealth around and not miss too much. Oh, oh, no, miss no. Sende, Bin dolar mı? Çok iyi. Hey, Bunlar oh, oha oha. <laughs> halden ordu geliyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Durmuyoruz durmuyoruz da onlar da geliyor yani. Ne kadar aldık bu arada görebiliyor muyuz? Yok. Tamam sakin olun. Sa Oha oldu geliyor ya. Harbiden. Bunları artık ateş etmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Evet. Önüme bak nereye gidiyorsun nereye gidiyorsun? Bir daha ateş edeceğim bir daha ateş edeceğim oha evet, daha ver buradan da gelen var bir tane değil mi? Ateş İnşallah at, ata ateş etmedim Arkamızdan gelen bir tanesi kaldı ama Neyse şu anda kesin gözümüz var Oi, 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 oi. You can move fast when you have to, can't you? Just shut up, Williamson. Get the get up. Quick! Get off the trail! Into the woods! Let's shake him and get back to camp! No, we need to find a place to lie low. We can't risk leading Cornwall's men to camp. Alright! Yeah. Whoa! Let's hide in here.

Absolutely. Well, shut up, old man. Look, well, I was just trying to shut up. There's a light over by the house. Damn. Yeah. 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 I didn't mean, let's just know keep this gone. Go. Go See yeah. what happens. Hey, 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 I got on, hmm. Want to be this your place? Kinda. Uh, and you didn't hear nothing? I. Uh, uh, bu orada biri yaşıyor bize geldik direkt adamın ağrına girdik uh -huh, buyrun uh -huh, buraya geliyorlar ne yapacağız Adamlar geliyor. Demek ki onlar geliyor. Hareket ettiremiyorum Arthur'u. Bakacağız sadece. Neden biri ateş etmezse? <laughs> çıkıyor. Şey Ne olacak? Place looks empty to me. And the old guy up there is full of crap. I don't think they're here. Şey Come on, let's head back. Dön, evet. Ah! Place is empty. Versin. <laughs> Lan. Buyurun buradan ya Başladı mı? behind you charles we got more of the bastards on this side looks like mr cornwall's gone enough to secure it Yine tütünü almam lazım şu an. Dur, dur, nereden? Her yerden atış geliyor. Düm, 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 düm. Oo, Buradan da gelen biri var. var orada. Hadi çıkalım hadi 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 çıkalım burada. biliyor muyuz? Çıkamıyoruz da burada. Aha çıktım. Abi hadi çık. Çıkamıyoruz da burda Şurayı kırmaya çalışıyor. Burada ateş edenler var. Göremiyorum ki şu. şey. Hadi hadi hadi. Haydi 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 haydi. Oy oy oy. Koş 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 koş. Gelen var mı? Gelen yok. yanımıza şey almamışız. Fırlatıp da bir uçak var mı? O da yok. Neyse. Gelsinler. yaz hmm. Biraz ilerledikten sonra onları almamız lazım. İki sessizce dedik de. Bunlara nereden ateş ediyorlar ya? Ne yapacağız şimdi? Hala geliyorlar mı evet? Bu adam ölmedi tabii ki. Başka gelen var mı? Kaçalım lan buradan. Hadi yeter. Ay.

O da iyi en azından. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Redirect 2 bölümünde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.